Bakış Açısı'na hoş geldiniz. Ee, efendim, ilginç gelişmeler oluyor. Rusya-Ukrayna savaşı dünyada dengeleri değiştirmeye devam ediyor. Ee, bugün bir gelişme oldu. Almanya, e, yani uzun zamandır medyaya yansıyordu Amerika ve Almanya'nın e, Ukrayna'ya e, tank desteği, silah desteği vereceğine dair. E, bugün Almanya'dan bir açıklama geldi. Alman hükümeti Ukrayna'ya e, Leopard iki tanklarını vermeye karar verdi. E, ve Leopard iki tankları Ukrayna'ya gönderilebilecek. E, bu e, yani Batı Ukrayna üzerinden Rusya ile mi savaşıyor? Diğer soru da Rusya-Ukrayna savaşı dünyada dengeleri nasıl değiştiriyor? Bunu konuşacağız. Bakış Açısı başlıyor. Hasan abi selamlar.
Selamlar Cem.
Ee, daha önce tabii e, bu medyada yer alıyordu. Bugün e, netleşti. Almanya hükümeti resmi açıklama yaptı. Üçüncü ülkelerdeki Leopard iki tanklarının e, Ukrayna'ya verilmesine onay verdi. E, diğer taraftan bununla ilgili detay şu: on dört adet Leopard iki A altı tankından oluşan bir bölük sağlayacak Almanya'nın silahlı kuvvetler envanterinden e, bunlar Ukrayna'ya verilecek. E, şimdi detayları tabii e, verdik sayılır. Bunun üzerine başlayalım konuşmaya. Şimdi e, bu tank desteği neyi ifade ediyor? E, buradan başlayalım e, ve bunun sonuçları ne olur Hasan abi? Oraya doğru gidelim.
Tabii ki Cem, e, şimdi Ukrayna Savaşı e, ilginç bir hal alıyor. Yani e, Batılılar böyle isteyerek, kimisi isteyerek, kimisi istemeyerek, sürüklenerek bir cephe oluşturuyorlar Rusya'ya karşı. Yani en önde savaşanlar, Ukraynalı savaşçılar, Ukrayna ordusu olsa bile ekipman ve para desteği özellikle batılı ülkelerden geliyor.
Evet.
Hatırlayalım zaten İngiltere, Boris Johnson, e, zamanın İngiltere Başbakanı, yani bu işlerin öncülüğünü yapıyor. Özellikle Avrupa Birliği'nden de ayrıldığı döneme denk geliyordu ve Ukrayna'nın desteklenmesi konusunda Kiev'e hani ziyaretleriyle bu işin öncülüğünü yapıyordu. Şimdi önce tabii Ukrayna ordusunun İşte biraz hava savunma sistemleriyle, e, füzelerle desteklenmesi gerekiyordu. E, şimdi bu e, Rusya'nın işgal ettiği toprakları geri alabilmek için e, bir kara harekatı zorunludur. Bunun için de e, Rus silahlarına karşı etkili olabilecek veyahut da kendini Rus silahlarından koruyabilecek tanklara e, ihtiyaç vardır kara harekatı bakımından. E, şimdi yavaş yavaş bunun kapısı açılıyor. Evet, Alman e, tankları önemli ama zaten Fransa kendi üretimi olan, şimdi adını telaffuz edemeyeceğim tanklardan vermeyi, e, İngiltere kendi e, tanklarından vermeyi böyle sembolik miktarlarda e, kabul ettiler, açıkladılar. Sanırım bundan sonra onlar da fiilen girecek.
Şu an beklenen Amerika'dan Amerika'dan M bir tankları, Abrams tankı gönderilmesi bekleniyor.
E,
Açıklama bekleniyor yani. Evet, devam abi.
A, a, işte Amerika'dan o tanklar. Şimdi tabii biz de haberlerden izliyoruz ki yani bu tanklar gerçekten e, bazı üstün özelliklere sahip. Yani hem savun, kendilerini savunmaları anlamında hem de e, karşı e, saldırılar bakımından, yani saldırı yaparken. Dolayısıyla Ukrayna ordusunun o e, işgal edilen toprakları geri alma kabiliyeti kazanması nasıl e, çalışılıyor. Tabii hala daha hava savun hava savunma değil, saldırı, yani savaş uçağı gücü eksik. E, yani bu tank tartışmasından sonra e, sıra ona gelirse e, şaşmamak gerekiyor. E, dediğin gibi şey, Batı dünyası Ukrayna'yı e, da kullanarak, şu anda Ukrayna kendini zaten e, Batı'nın öncü gücü gibi e, konumlandırıyor. Onların, yani Batı'nın adına savaştığı e, gibi e, bir konumlandırma yapıyor Zelenski. E, Rusya'yı kendi e, topraklarına e, itmeye çalışıyorlar. Şimdi bu Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra işte çeşitli şekillerde yumuşak ilişkilerle e, Sovyetler Birliği'ni toparlamaya çalıştıydı Rusya, yani o topraklarda, ama e, hemen kendine sınır olan bölgelerde, işte Gürcistan'ın kuzeyinde, Osetya'da e, veya yine e, kuzey batısında Abazya'da e, böyle ilhak e, girişimleri oldu, işgal girişimleri oldu. Etti yani, girişim dememek lazım. E, tabii iki bin on birde Kırım'ın e, işgali, ilhakı var.
Hı hı.
E, şimdi bu dolayısıyla e, bu Rus yayılmacılığını ciddi bir tehdit olarak algılıyor e, Batı dünyası ve e, sanırım şimdi yani bu Ukrayna üzerinden e, İşte yazdın K J'de çok güzel bir şekilde Ukrayna üzerinden Rusya ile e, bir savaş sürdürülüyor. Rusya'nın elinde nükleer silahlar var. Zaman zaman bu tehlike işte basından takip edip, ediyoruz biz tabii. Gündeme geliyor. Peki bu şekilde sınırlı e, tutmaya çalışıyorlar. E, sanırım e, bir hedef, hedeflerden önemli bir tanesi Putin iktidarını devirmektir. Yani Ukrayna'da e, Rusya'nın alacağı bir yenilgi veya yenilgi olarak algılanacak bir geri çekilme, e, Ukrayna topraklarından uzaklaştırılma, e, Rusya'daki iktidar yapısını e, değiştirebilir ve belki e, yeni e, dönemde yeni iktidarlarla yapılacak anlaşmalarla e, Rusya'nın nükleer bir güç olmaktan çıktığını görürsek ben şaşmayacağım. Yani bunu da böyle çok e, futuristik geleceğe dair bir <laughs> e,
Bir söz gibi ama.
tahmin demeyeceğim. Yani çünkü tahmin bazı dayanakları olur. Çok bir dayanağım yok burada benim. E, görüş olarak e, belirtmek istiyorum. Yani Rusya e, bir e, dünya gücü olmaktan e, çıkarılacak gibi algılıyorum ve hissediyorum.
Şimdi bir soru daha var abi. Ee, onu da verelim. Ahmetciğim ekrana ver. Bir küçük bir hatırlatma yapalım. İkinci Dünya Savaşı, Almanya'nın yayılmacılığı. Tabii Rusya opozisyonda değil. E, İkinci Dünya Savaşı'nda Nazi Almanyası e, Avrupa'nın birçok ülkesini istila etmişti. E, Afrika vesaire. E, dolayısıyla e, altı Haziran bin dokuz yüz kırk dört günü müttefikler Fransa'dan işte o meşhur Normandiya çıkarması olmuştu. Bunu bu hatırlatma olarak veriyorum. E, bu anlamda e, bir noktadan sonra yani şimdi Ukrayna'yı kullanarak Batı e, Rusya ile savaşıyor ama Ukrayna e, biterse, savaşı biterse, yani Rusya Ukrayna'yı tam anlamıyla istila ederse e, sonrasında böyle bir şey söz konusu olur mu? E, Ukrayna üzerinden değil, Batı bir fiil bu işin içine girer mi? E, bunun bir soru, soru olarak yani biraz fal bakma gibi olacak ama e, sonrasında bir, bir kısa bir yorum alayım senden, bir, bir bilgi daha vereceğim şimdi olan bir olay.
Yani e, şimdi tabii Rusya e, bir sorun bir varsayıma dayanıyor. Rusya Ukrayna'yı bütünüyle işgal ederse yani artık ufukta öyle bir şey gözükmüyor. Yani e, Rusya biliyorsun Kiev, yani başkent, Ukrayna'nın başkenti Kiev başta olmak üzere saldırı yapıyor ama e, füzelerle yapıyor, uzaktan yapıyor. Daha fazla elinde, e, yani ele geçirdiği e, Ukrayna'nın doğusundaki e, bölgeleri korumaya çalışıyor. Onları da ilhak etti. Yani önce onlar biz bağımsızız, biz Ukrayna'dan ayrıldık falan dediler. E, sonra Rusya onları ilhak etti. Rus toprağı haline getirdi. E, bence yani savaşın seyri e, hani Ukrayna işgal edilirse ne olur sorusuna e, cevap aramamızı gerektirecek bir şekilde değil. E, ya orada katılaşmış bir cephe savaşı olacak, uzun yıllar sürecek ve e, Rusya alabildiğine e, yorulacak, yorgun düşürülecek. Yani kaynaklarını orada harcayacak, e, işte batılı ülkelerle ilişkileri e, kısırlaşacak, gaz satışları vesaire veyahut petrol satışları dolayısıyla kaynakları e, etkili bir şekilde kullanılamayacak. Yani bugünkü İran'ın veya Kuzey Kore'nin bir kopyası haline gelecek. Yani e, böyle çok da e, Batı'yı tehdit edebilecek bir durumda olacağını düşünmüyorum. Böyle bir kronik savaşta. Veya e, bu toprakları kaybettiği zaman Rusya içerisinde e, değişiklikler olacak, sıkıntılar olacak.
Sıkıntı olur.
E, daha liberal e, iktidarlar, alternatifler e, gündeme gelecek. Batılı, Batı ülkeleriyle ilişkileri bu kapsamda yeniden şekillenecek ve o zaman diyorum ki e, yani büyük bir askeri tehdit, özellikle nükleer tehdit olmaktan da çıkarılacak e, diye düşünüyorum.
Evet. Şimdi evet, Ahmetciğim verir misin? Ee, savaşın birinci yılına yönelik de aslında bir hazırlık var. Bu konuyla ilgili Avrupa Türkiye Delegasyonu e, Büyükelçi Başkanı Büyükelçi e, Meyer bir açıklama yaptı. Savaşın birinci yıl dönümünde ki e, öngörüleri bu herhalde. Önümüzdeki süreçte bitmeyecek bu savaş. E, yirmi iki yirmi dört Şubat'ta başlamıştı savaş. yirmi iki Şubat'ta İstanbul'da büyük bir zirve düzenleneceğini söyledi Meyer. E, ve e, onun bir değerlendirmesi var aslında bu savaşla ilgili. Onun da ayrıntıdan vereyim. E, hemen sonrasında sen değerlendirmene devam et. Diyor ki e, bu diyor, yani bu savaş aynı zamanda Ukrayna'ya olan desteğimizi de ifade etmenin bir yolu. Bu e, savaştan, savaş değil de bu oturum. Geçen yıl yirmi dört Şubat Rus saldırganlığının başlaması Avrupa tarihinde belirleyici bir an oldu. Avrupa tarihi bizim ortak coğrafyamızdır. İnsanlar sık sık dokuz on bir Eylül'ün Amerikan güvenlik tarihi için bir değişim anı olduğunu söyledi. yirmi dört Şubat'ı da buna benzetiyor abi. Ee, yani dokuz on bir on bir Eylül Amerika için nasıl bir e, güvenlikle ilgili bir e, dönüm noktası olduysa bu da o şekilde diyor ve yirmi iki Şubat'ta İstanbul'da büyük bir toplantının olacağını söylüyor.
Enteresan, bundan haberim yoktu. Yani bu toplantının işlevi ne olacak ki? Yani Rusya ve Ukrayna tarafları da mı o toplantıda olacak?
Anladım.
İstanbul'da olduğuna göre.
Anladım.
Yani Batı'da
Anladığım kadarıyla e, yirmi dört Şubat iki bin yirmi iki Avrupa'nın güvenlik durumu diyor. E, Avrupa kıtasının çok ötesinde sonuçlu, sonuçları olan bir savaş diyor. Anladığım kadarıyla Batı cephesi burada buluşacak. Yani Rusya bunun içinde olmayacak.
E niye İstanbul'da buluşuyorlar ki?
Bunun kadarını bilmiyorum. Haberde yok yani. Detaylar bu. <laughs>
Şimdi bir kere Cem, bu savaşta, e, bu savaş e, Türkiye ile ilgili. Tabii şimdi Türkiye'de on dört
Detay vereyim. Ukrayna'dan bir yetkili katılacak. Ee, savaşın jeopolitik ve ekonomik sonuçları ele alınacak. Detayı verdim.
bilmiyorum yani Ukraynalıların katılımını kolaylaştırmak için İstanbul seçilmiş olabilir ama yani Türkiye buna ev sahipliği yapacak böyle ciddi uluslararası bir toplantı mı olacak yoksa bir think tank gibi bir şey mi olacak? Onu anlamadım. Yani ona bakmak lazım. Ben e, onu izleyemedim. Bu nedenle özür dilerim senden ve izleyicilerden ama e, yani bu Şubat sonrasında e, bu savaşın e, hızlanacağına dair e, ciddi beklentiler var. Zaten bu tank işi de onun bir parçası vesaire. Bu iklim koşullarıyla ilgilidir. Tabii biliyorsun Ukrayna e, toprakları çok verimli kara topraklar ve yağmur mevsiminde balçığa dönüyor. Yani tanklar bile ilerleyemiyor. Bırak sen lastikli araçlar, tekerlekli araçlar. Yani paletli araçlar bile e, çamura e, saplanıp kalıyor. Bunu da geçen seneki haberlerden hatırlamamız e, gerekiyor. Dolayısıyla oranın baharıyla birlikte, yağmur mevsiminin geçmesi, işte toprağın biraz sertleşmesiyle birlikte bu karadaki harekatların e, hızlanması, e, canlanması ne dersek diyelim bekleniyor. Belki onun öncesinde e, son e, yani uzlaşma girişimleri olabilir. Ama bu girişimlerin sonuç vermesi beklenebilir mi? Bugün Rusya o e, Doğu Ukrayna'daki bölgeleri ilhak etti. Biraz önce söyledik, bunlar artık Rus toprağıdır diyor.
Evet.
Ben bunları geri Ukrayna'ya verdim e, demesini bekleyebilir miyiz Putin iktidarından? Bekleyemeyiz. Pekala Ukrayna'nın tamam ben bu ilhak ettiğiniz toprakların Rus toprağı olduğunu kabul ediyorum. Gelin bu savaşı bitirelim. Artık bu füze savaşı, Kiev'e füze düşmesi vesaire sona ersin diyebilir mi bugünkü Kiev iktidarı veya Zelenski iktidarı? Diyemez. Yani tarafların e, aldıkları pozisyonlar Cem, şu an itibariyle en azından açıkladıkları pozisyonları bir uzlaşma olasılığını gündemde tutuyor.
Kaldırıyor.
Yok böyle bir şey. Tamam mı?
Evet.
Yani bu e, savaş artık bellidir ki taraflardan birisinin yenilgisiyle sona erecek. E, yani benim tabii e, tahminim yenilecek olan tarafın Rusya olacağıdır. Çünkü böyle bir durumda bütün Rusya'nın ağır bir bedel ödemesi söz konusu değil. Rusya'daki iktidar bedelini ödeyecek ve bu savaş bitecek.
Evet.
E bakarsak, gelişmelere bakarsak, şimdi bu tank meselesinden bakarsak, e, Batı e, gelişmiş teknolojik silahlarını giderek e, daha fazla e, Ukrayna'nın emrine veriyor veya Ukrayna'yı bunlarla silahlandırıyor.
Ben bir yorum yapayım. Bana göre
Kaldı ki benim şahsi bir gözlemim var. Yani e, Batı'nın, senin soruna da cevap teşkil eder bu. Asker göndererek e, bu savaşa e, katılması ille de gerekmiyor. Bütün elektronik harp e, araçlarını uzaydan e, ve bu kara ve hava araçlarını, gelişmiş e, tankları ve uçakları e, Ukrayna'ya vermeleri halinde sınırlı sayıda e, yani Rusya bu savaşı kaybeder. E, bu durumda ciddi bir tehlike gündeme gelir. Rusya veya Putin savaşı kaybetmesin diye nükleer silah kullanabilir diye bir endişe var, değil mi? Yani ciddi bir tehlike bu. Ee, tabii bu nedenle bu savaş kontrollü bir şekilde ilerletilmeye çalışılıyor. Ve yine bu tehlike yüzünden de diğer seçeneği gündeme getiriyorum ben. Bu savaş o topraklarda kronik bir hal alabilir, yıllarca uzayıp gidebilir. Tamam mı? Yani çünkü Batı bütün gücüyle Ukrayna'yı silahlandırıp Rusya'nın üzerine salarsa e, bugünkü Rus iktidarı nükleer silah kullanabilir. Bunu e, önlemenin yolu bu savaşı kontrol altında e, ilerletmek olur ve bakalım ne olacak gibisinden. Yani belki Rusya'da başka siyasi hareketler olur yine e, Putin'e karşı. Zaman akıp giderken her şey olabilir çünkü. Anlatabildim mi? Başka şeyler olur. Olur da olur. Yani benim öngörüm bu. Ha, bu arada e, tabii ki bunun e, başka ülkelere, Avrupa'ya, e, Rusya'nın komşularına etkileri söz konusu. E, kronikleşmesi halinde de zaten bu etkiler de yavaş yavaş ortaya çıkar. Örneğin bunlardan bir tanesi biliyoruz, yaşanmış olmuş bir şey. Almanya e, bugünkü e, endüstrisini, gelişmesini, refahını İkinci Dünya Harbi'nden sonra oluşan dengelere borçludur. Yani o yerle yeksan olmuş Alman sanayi, tabii ki bilgi vardı, e, bilgi çok önemli ama ayağa kalktı. Neden? Çünkü bütün kaynaklar ekonomik kalkınma için kullanıldı. Silahlanması sınırlandırıldı, ordusu sınırlandırıldı ve e, yani milli gelirinden çok az bir payı silahlanmaya harcadı Almanya. Şimdi e, Trump döneminden beri aşağı yukarı işte beş altı yıldır e, Amerika tarafından silahlanmaya ayırdığı bütçeyi artırmaya zorlanıyor. Hatta işte bunun sözünü de verdi e, Almanya. Ama birdenbire bu nasıl olacak? Dolayısıyla e, bu zaman içerisinde ortaya çıkacak. Şimdi bundan sonraki dönemde Avrupa'da çok büyük ve gelişmiş bir Alman ordusu göreceğiz. Yani önümüzdeki on yıl içerisinde. Yani zaten bir sanayi desteği var. E, dolayısıyla silah üretme konusunda da Almanya'nın kendisinin bir sıkıntısı olmayacaktır zaten. İşte bu Leopard tankları tartışmasından da bunu anlıyoruz değil mi zaten? E, dolayısıyla yeni bir silahlanma, e, teknolojik e, silahlar üretme sürecine e, giriyoruz e, Avrupa bakımından.
Ee, bir bilgi vereyim. yüz milyar euro Almanya bu işe yüz milyar euro ayıracak. Nisan ayında yaptığı açıklama buydu. Ee, bir bütçe ayırıyor.
Tamam, yani bu enflasyonist ortamda paranın değeri azalacak. Bu yüz milyar, iki yüz milyar olacak. Bir e, trilyon olacak.
Bu niyet yani sonuçta.
Olacak. Olacak. Bu artık buraya e, sokulmuş oldu.
Şimdi peki şunu, şunu net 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 konuşalım.
Türkiye gibi Türkiye gibi ülkelere etkisi olacak. Yani bu eğer bu savaş e, işte kronik bir hal alırsa böyle şimdiki gibi eh biz iki tarafla da konuşuruz e, gibi e, diplomatik atraksiyonlar geçerliliğini kaybedecek. E, ülkeler, devletler e, bu savaşta aktif veya pasif olarak taraf olmaya zorlanacak. Yani hem ondan onunla konuşurum hem bununla konuşurum gibi bir şey olmayacak. Nitekim bu e, İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üye olmak istemesi ve ortaya çıkan sorunlarda e, kendini gösteriyor. Yani İsveç ve Finlandiya e, durduk yerde NATO'ya üye olmak istemediler ki.
on dakika önce Bir haber var.
Artan
Ee, İsveç Savunma Bakanı açıklama yaptı. Ülkesinin NATO üyeliği hakkında Türkiye ve Finlandiya ile imzaladıkları üçlü muhtıraya bağlı olduklarını savundu. Bunu uygulamaya uğraştıklarını söyledi. Görüşmelerin iptal edildiğini, tekrar eskisi gibi görüşmelere dönülmesini umut ediyoruz dedi. Açıklaması bu yönde. Ee, bunu not olarak vermiş olayım.
Şimdi sevgili Cem, tabii bunu izliyoruz. Yani İsveç ve Türkiye e, sistematik olarak uyumsuzdur. Yani bunu anlatmıştım, değil mi? Yani bu Kur'an yakma eyleminden dolayı. Ee, orada işte insan hakları ön plandadır vesaire.
Evet.
Kaldı ki İsveç'te bundan önceki hükümet biliyorsun daha e, sola yatkın bir hükümetti ve tek bir Kürt kökenli milletvekili ki Türkiye ile alakası yoktu. Yani Türkiye'den gitmiş bir insan da değildi. E, yüzünden bile sarsıntılar geçirdi. Yani dolayısıyla bu ülkelerde göçmenler var, başka şeyler var. Yani mesela İsveç'te yoğun bir Kürt nüfusu var. Çünkü işte otuz senedir Kürtler oraya göç ediyor. Ee, bunun gibi e, sorunlar e, var. E, yani Türkiye e, veya Türkiye'de belli kesimler tek adam iktidarıyla övünüyorlar. Yani bizim diyorlar güçlü liderimiz var, o ne derse o olur. Şimdi Batı mentalitesinde bu e, bir övünç e, kaynağı değil, bir utanç kaynağıdır. Yani bir sistem var. Söylemiştim yani bu Kur'an yakma eylemine izni kim verdi? İsveç Başbakanı kendisi vermedi ki. Yasaklama hakkına da sahip değil belki de. E, dolayısıyla tabii bu çatışmalar alevlenecek. Şimdi burada sadece bir ihtiyatla bunu söylemek istiyorum. E, çünkü e, Türkiye'de biraz önce söylüyordum başka vesileyle, bu vesileyle onu da söylemiş olayım. Yani Mayıs'ta seçim var. İşte dört ay sonra, ya da Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. E, dolayısıyla Türkiye'de e, gerek Sayın Erdoğan gerek başkaları bu sorunları seçime olacak etkileriyle de değerlendirmek zorundalar bugünlerde. Ee, sanırım seçimlerden sonra ister Erdoğan kazanır, ister başka bir birisi Cumhurbaşkanı olur, başka bir hükümet gelir. Eli daha rahat olacak. Güçlü demiyorum, dikkat et, rahat olacak. Ee, ve belki yeni ilişkilere kapılar açılabilecek. Ee, dolayısıyla esas olarak bu konuyu Türkiye bakımından Mayıs'tan sonra değerlendirmek gerekir. Yani yeni iktidar e, biçiminin ne olacağıyla birlikte değerlendirmek gerekir ama Aynı tutum devam ederse e, bu Ukrayna-Rusya savaşı Türkiye'nin Batı'yla olan ilişkilerinde de kırılmalar oluşturacak. Yani bunu da rahatlıkla söyleyebiliriz. Hele kronikleşirse, yani Rusya kısa sürede geri çekilirse falan e, belki hasarlar tamir edilecek, yola devam edilecek. Ama eğer bu savaş kronikleşirse, yıllar ve yıllarca devam ederse bugünkü Türk dış politikası sürdürülebilir e, olmayacak ve başka şeyler gündeme gelecek diye e, düşünüyorum.
Evet, bunu tabii daha detaylı daha sonra konuşuruz. E, sonuç itibariyle e, şunu ortaya koyduk, yani değerlendirdik diye düşünüyorum. E, Batı e, Ukrayna üzerinden Rusya ile savaş halinde. E, diğer taraftan e, Rusya-Ukrayna e, savaşının dünyadaki bazı unsurları, bazı dengeleri ya da güvenlik algısını değiştirdiği ortada ki bunu zaten Avrupa kendisi söylüyor. E, bizim dokuz on bir Eylül e, Amerika'nın yaşadığı dokuz on bir Eylül olayları gibi yirmi dört Şubat e, iki bin yirmi iki Rusya'nın Ukrayna'yı işgali de aynı anlamı taşıyor diyor Avrupalılar. E, dolayısıyla bu anlamda da değişiklikler oluyor. E, bunları da anlatmış olduk. Teşekkürler Hasan abi, kapatıyorum.
Ben teşekkür ederim Cem. Herkese iyi günler.
Evet.